Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Esbab-ı Nüzul'e dair bölümünden Kalem Suresi, Nun Suresini okuyoruz. İbn Abbas araya pek kaba bir de kulağı kesik Kalem Suresi on üçüncü ayeti hakkında şu açıklama yapmıştır. Burada zikreden kimse Kureyş'ten bir adamdır. Onun kulağında, koyun kulağındaki kesiklik gibi bir kesiklik vardı. Alimler bu ayetten kastedilenin Velid İbni Muğire olduğunu söylemişler. sekiz yüz kırk dördüncü hadisi okuyoruz. Ebu Said radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı dinledim. Baldırların açılacağı, kendilerinin secdeye davet edeceği gün Kalem Suresi kırk ikinci ayet ile ilgili olarak şöyle söylüyordu. Rabbimiz baldırını açar, her mümin erkek ve her mümin kadın ona secde eder. Dünyadayken kendisine riya ve gösteriş olarak secde edenler geri kalırlar. Onlar da secde etmeye kalkarlar. Ancak sırtları bükülmeyen yekpare bir tabakaya dönüşür ve secde edemezler. Şimdi e, buradaki baldır açmaktan murat alimlerimizce bütün hakikatleri çırılçıplak ortaya çıkması sebebiyle hesap ve cezanın bütün şiddet ve dehşetiyle hüküm sürmesi şeklinde anlamışlardır. Nitekim hadiste Resulullah Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın bütün gerçekleri ortaya koyarak hesap verme hadisesinin dehşetini yaşattığı hengamda dünyadayken kulluğunu samimiyetle yapanlarla riyakar hareket edenler tefrik edip onları ayırıp müminleri dehşetten kurtaracağını, riyakarları da sırtlarını eğilemez bir hale sokarak cürümlerini yüzlerine vurmak suretiyle dehşetlerine dehşet katacağını belirtmekte. Mesela şu kırk iki, Kalem Suresi kırk iki ve kırk üç ayeti bunu tefsir ediyor aslında. Hatırla o ki o gün baldırlarının açılacağı, kendilerini secdeye davet edecekleri bir gündür. Fakat buna güç yetiremeyeceklerdir. Evet, secdeye davet edecekler, gözleri düşük, kendilerini bir zillet sarmış olarak. Halbuki onlar bu secdeye dünyada her şeyden salim ve sapasağlam iken davet ediyorlardı. Şimdi Selefilerin Selefi tabiri aslında yanlış. Bugün kendi Selefi diyenler Selefi değil. Onlar Vehhabi ama kılıf uydurmak için Selefi diyorlar. Biz de Selefi diyelim. Selefilerin bugün yaptığı hata şu. Diyorlar ki Maturidiler ve Eşariler kafir. Niye? Allah'ın bu hakkındaki bu gibi tanımları Başka şeyleri yoruyorlar. E ne yapmaları lazım? Allah'ın bir baldırı var. Bak. Şimdi biz onlara diyoruz ki siz Allah'a bir cisim isnat ediyorsunuz. Yok öyle yapmıyoruz diyorlar. Ne yapıyoruz? Diyorlar ki Allah'ın bir baldırı var. Ama o baldırın nasıl olduğunu bilmiyoruz biz. Yani biz siz Allah'ı teşbih ediyorsunuz, bir şeye benzetiyorsunuz dediğimizde yok biz bir şeye benzetmiyoruz. Yani örnek veriyorum bir insan baldırı, bir fil baldırına benzetmiyoruz. Yani şeklini bilmediğimiz bir şekli var diyor. Biz de diyoruz ki siz zaten bir şekil isnat ediyorsunuz. Ha o diyor ki biz o şekli bilmiyoruz. Ama şekil var. Aklın durduğu yer. Allah onlara bu hatadan dönmek nasip etsin. Velhamdülillah.